Değerli konuklarımız, konserimize geçmeden önce sahne alacak saz ekibi arkadaşlarımızı sizlere tanıtmak istiyoruz. Kanunda Mehmet Aksakal, klarnette Tolga Akşiş, kemanda Onur Soysal, ritimde Mustafa Şekerli, klavyede Caner Aral, ritimde Murat Eren, kemanda Serkan Akbulut, Ud'da Hilal Akbulut, Ud'da Şadi Doğan, Ud'da İdil Bilge, Ud'da Latif Ceyhan, Ud'da Selma Caymaz, Ud'da Ayser Saraçoğlu, Ud'da Mestrure Boz, Ud'da Yaşar Çalışkan. Ritimde büyük alkışlarınızla Günay Baday.